Şöyle gel.
Pardon. Pardon, devam edebilir miyim?
Başkanım, arkadaşın elinin bir hikayesini anlatsın.
Dinleyelim. O el öpülür.
Anlat.
Bir cana
Üçüncü kediyi kurtarışlar. Kedi acıkmış.
Elimi beni kaptı. Ciddi mi? Enkazın içinde.
Enkazda.
Canlı çıktı. Ama madem ki Allah'ın yarattığı bir canlıya böyle bir şey yaptınız, eminim o kedi şahitlik eder.
Evet. İnşallah.
Bugün geldi.
Evet.
Yani bunun
Bugün de Ayda bebek nasip oldu.
Elhamdülillah. Biraz önce onu kurtaran ekiple beraber.
Onu beraber.
Ekibin içinde.
Babasıyla 3-4 gündür babasıyla beraber.
Pardon, bir dakika.
Geç abi.
Abi, bir açabilirsiniz.
Nasıl yapacak?
Bir canı kurtaran el öpülür. Kaç yaşında olursa olsun,
Geç abi.
nereli olursa olsun öpülür. Elleri öpülür yani. Korona olmasa öperdim.
Yok yok, onların değil.
Öyle öyle. Korona olmasa öperdim. Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun.
İzmir halkından Allah razı olsun.
Tabii biz İstanbul'dan geliyoruz ama gerçekten İzmir halkına teşekkür ediyoruz.
Evet, İzmir.
Yani çok mükemmel karşıladılar bizi. Yani
Bir şehir bilinci var İzmir.
gerçekten çok.
Şu an Ali Rıza Bey apartmanına doğru ilerliyoruz de.
Hı hı.
Mikrofonu aç. Mikrofonu. Yok, dur. Heh.
Şu anda Rıza Bey apartmanına doğru ilerliyoruz. Büyük bir kalabalık var burada.
Evet.
Ayda bebeğin kurtulmasına hepimiz çok sevindik.
Bakan bakan geldi herhalde.
Bizlere büyük bir umut oldu.
Tamam, kapat mikrofonu. Pardon. Pardon. İzin verirsiniz. Pardon, affedersiniz.
Sizlere de çok teşekkürler emekler.
Pardon.
İzmir çok güzel bir sınav verdi bize.
Pardon. Pardon, devam edebilir miyim?
Uzaklardan geldiniz. Allah sizden razı olsun.
Başkanım, arkadaşın elinin bir hikayesini anlatsın.
Allah eksik Dinleyelim. O el öpülür.
Anlat.
Bir cana
Üçüncü kediyi kurtar işte. Son dündü.
Kedi acıkmış.
Elimi böyle kaptı.
ciddi mi? Enkazın içinde.
Enkazı.
Enkazın içinde. Canlı çıktı.
Ama madem ki Allah'ın yarattığı bir canlıya böyle bir şey yaptınız, eminim o kedi şahitlik eder.
Evet. İnşallah.
Bugün geldi.
O fazla insan, evet.
Evet.
Yani bunun
Bugün de Ayda bebek nasip oldu.
şey, elhamdülillah.
Evet.
Biraz önce onu kurtaran ekiple beraber.
O da onu
Beraber.
Ekibin içinde.
babasıyla 3-4 gündür babasıyla beraberiz.
Vallahi bakın benim bu arkadaşlar da maalesef
Nasıl yapacağız?
bir yerden bir yere kadar bir canı kurtaran el öpülür. Kaç yaşında olursa olsun öpülür.
Geç abi gerçekten.
Nereli olursa olsun öpülür.
Bizi insan
Bizlerin elleri öpülür yani. Koran olmasa öperdim.
Estağfurullah.
Öyle öyle. Koran olmasa öperdim sizlere. Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun. İzmir halkından Allah razı olsun.
Tabii biz İstanbul'dan
Evet, İzmir
Yani ben
geliyoruz ama gerçekten İzmir halkına teşekkür ediyoruz. Yani çok mükemmel karşıladılar bizi yani. Yani
ve bir şehir bilinci var. İzmir güzel dayanışması.
gerçekten çok yani mütevazi insanlar.
Helal diyorum, kadın ayakkabım yıpranmış.
Yani
Ayakkabı alacağız.
bizi utandırırlar yani.
Gerçekten utandım.
Ya.
İzmir halkı bizi utandırdı yani.
Yok, utanma yok. Hepimiz gurur diyoruz.
Yok, gururlandık, bir de utandık yani.
Hepimiz birbirimizi biliyorum. Biliyorum. Mahcup ettiler yani.
Doğru, mahcup olduk yani.
Doğru.
Çok mütevazi ve misafir. Yok.
Allah razı olsun.
Bizim vazifemiz. Ama biz çünkü eğitimlerde
Elhamdülillah.
Az geri gelebilir misin rica etsem?
aldığımız zaman gittiğiniz bölgelerde size tepki gösterilebilir, size affedersiniz küfür dahi edilebilir. Sesinizi çıkartmayacaksınız dediler. Biz kimden bekliyoruz yani? Birisi diyecek ki bize siz nerede kaldınız, şöyle yaparız, sizi böyle yaparız. Baktık her gelen bize ikram ediyor. Bana biz gerçekten mahcup olduk.
Hangi hastane?
Elhamdülillah.
Ege Üniversitesi.
Afet psikolojisine hazır bir
Yani
Tamam.
bayraklı bulduk başkanım.
gerçekten güzel yani.
Nasıl gideceğiz oraya?
Tabii bu olağanüstü dönemlerde tabii devlet yöneticilerine, kamu yöneticilerine hazırlaması
Ama
Sen nereye geldin?
gereken şey, insanlar öfkeli olur o sırada, insanların canı yanmıştır, bir şey söylerler.
evet.
Sineye çekip teşekkür edeceksiniz hepsine. Sizlere minnettarız.
Başkanım şu dostluğu, şu birliği sadece afetlerde değil, her zaman ihtiyacımız var.
Her zaman, her zaman.
Yani sadece biz afetlerde birleşiyoruz.
Maalesef.
Afet geçti mi herkes gruplaşıyor.
Allah muhafaza eylesin.
Yani bu şunu
Her zaman söylüyorlar. O kalp farklı.
çok cümlemizden, sizden de bütün İzmir halkına da teşekkür ediyoruz tekrar yani.
Allah sizden razı olsun. Ailelerine de çok selamlarımı söyleyin.
Gerçekten bizi çok iyi karşıladı.
Ailelere çok selamlarım.
Şurayı bir açar mısınız? Şurayı bir müsaade eder misiniz? Bu taraftan geçecekler.
Şu aradan geçelim. Buyurun efendim. Pardon, bir müsaade eder misiniz?
Tabii, tabii.
Pardon efendim. Pardon.
Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Siz de burada.
Tabii. Tabii, tabii. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin.
Tabii artık
Adın ne oğlum? Adın ne? Ömer abi.
Gel abla böyle.
Şeyi kapatalım böyle. Seni koruyalım. Böyle bak bakalım. Korkuyor musun? Nasıl oldu deprem?
Ama geçti. Ömer Asaf, Ömer Asaf geçti.
Geçti, bir daha yok. Bir daha olmayacak. Bir daha olmayacak. Kardeşin mi?
Hep onu söyleyin, kalmasın izi. Geçti.
Kardeşin mi?
Ama geçti. Artık geçti.
Abla gel böyle. Abla böyle gel.
Esra. Esra. Sonra. Ha. Gel kızım. Hadi bakalım. Maşallah. Elhamdülillah.
Hamdolsun, hamdolsun.
İzmir'e götürdük.
Kuzusu, kuzusu. Ayakları üşümesin kuzum. Çok mu güzelsin sen ya? Maşallah sana, maşallah.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Açalım mı? Ben sana açayım dur. Şöyle. Aç diyor Sara Hanım bak.
Kız kardeşimin arkadaşı. Ha, ben de onun abisiyim.
Adem Bey'in mi? Adem Koç'un mu?
Aydın Koç. Onun kayınbiraderi. Fides'in de abisi. Ama Türk milleti, ben 12 yaşından beri siyasetçiyim. Özal'ı mahallede evime getirip parti kuran benim Özal'la. Süleyman Demirel'in dibinde yetişmiş bir insanım. Eşinizi çok çok beğendiğim, siyasi hayatın içinde geçen, siyasi hayat içinde hareket gösteren bayanlarda Türkiye'de takdir ettiğim bir iki kişi var. Biri eşiniz, biri Meral Hanım. Artık yani ama kulun zulümünden bizi kurtarın, kulun zulümünden.
Allah razı olsun.
Kulun zulümünden bizi kurtarın.
Her şey. Şimdi bu afette omuz omuza verelim.
Bu afet Allah'tan gelmiş, boynumuz kıldan ince.
İnşallah. Omuz omuza, omuz omuza verelim.
Ama kuldan geleni kabullenemiyoruz.
Omuz omuz, omuz omuz. Doğru. Omuz omuza verelim. Onun için gayret sarf edin.
Ya, bu tabii ki omuzumuzdan. Ben bu
İnşallah Allah bağışlasın. Allah hiçbir acı göstermesin.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah.
İnşallah.
Bakın işte Ayda bebek. Hemen not al. Yani daha önce görüşmedim.
Lokman Kaya.
Lokman Kaya hatırladım.
Ben de sosyal sorumluluk projesi yapıyorum kendi çapımda. Kitabımı hayvan lösemi hastalarına, kedilere, köpeklere vesaire diğer.